Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber güzel bir para biriktirdik. Hemen burada da biraz var. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutu açacağız. Sonra biraz da Trade Plaza geçe- gezeceğiz arkadaşlar. Hemen şunları bir satalım. Gelecek parayla falan bir sürü kutu açmaya çalışacağız. Şuradan bir red laser çıkartabilirsek arkadaşlar güzel bir paraya elmasa satarız. Amacım upgrade titan. Onun için elmas biriktiriyorum. Hadi bakalım başlayalım. Önden önce şansımızı basalım arkadaşlar. Hemen. Tamam. Hemen bunları kapatalım. Boş boş boş. Tamam. Bastım. Legendary en baştan. Güzel değil ya çok. Bir Legendary daha, bu yolun sonu Mythic'e gidiyor, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey at. Lan. Yolun sonu Mythic'e gidiyor dedik bak. O kadar Legendary attın oyun. Oyun. Dört tane tekli açalım. Çok hızlı bitti. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım hemen. Şuradan bir tane Old Godly verse aslında çok da çok da güzel olur biliyor musunuz? At Old Godly hadi bakalım. Bak o kadar Legendary verdim. Mythic vermeden Old Godly at. Bir Legendary daha oğlum. At Mythic artık. Godly Mythic at bir şeyler lan. Allah'ım bu ne lan? Hissediyorum son iki yüz para kalan Mythic ya da Godly çıkacak. Bak demedi demeyin arkadaşlar. Son iki yüz para kalan. Mythic ya da Godly. Evet. O arkadaşlar Godly nasıl? Evet arkadaşlar. Çok şanssız bir kutu açılımıyla beraber. Lan giderim Bunny Crate açarım. Şanssız olur. Şey açarım, şanssız olur. Hemen Trade Plaza'ya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar Plaza'ya hemen geldik. Hemen bir istek. Sinister.
Şuradan bir gidelim. Alınacak böyle kar yapılacak güzel bir şey yok mudur? Oğlum altı yüz adamlar upgrade titan speaker satıyor ya, manyaklar anasını. Şuradan hemen bir kaya katana satıyorlar yani. Ne oluyor anlamıyorum. Güzel bir şey yok mu kar yapabileceğimiz? Yani satabileceğimiz ünite yok arkadaşlar. Görünüyor, bunu almaya çalışıyorum. İnşallah alacağım. yetmiş bir milyon tuvalet stand falan her şey var. Yani Sinister kaça satılıyor? bin yedi yüz. Sinister'da ne var? altmış bin. Splash A E aynı anda. Falan filan. Oğlum Sinister'a bak. Bir de buna bak, bir de fiyatlara bak. Acaba ben Sinister mı alsam lan? Arkadaşlar ben Sinister alacağım. Kaça koyuluyordu ya Sinister? Şimdi satabileceğimiz, alıp kar yapabileceğimiz bir ünit yok. Bakalım. Red Laser'de çıkartamadık. Arkadaşlar ben güzel bir ünit bulduğum zaman kaydı açayım. Arkadaşlar beş yüze drill buldum. Hemen aldım. beş yüze bulduk hemen. Şuradan kaça, yedi yüz elliye mi koysam? Evet. yedi yüz kırk dokuz. beş yüze bulduk, yedi yüz elliye satmaya çalışıyoruz. iki yüz elli kar yapacağız inşallah. yüze flame var. Alınır mı acaba?
Alıp iki yüz elliye koyalım. üç yüz bilmiyorum. Bir üç yüze koyalım, satılmazsa iki yüz elliye koyarız. Oradan da daha düşmem. iki yüz elliden de düşmem. Present alsak satılmaz. Arkadaşlar bu arada present böyle doksana falan bulmadığınız, yüze falan bulmadığınız sürece almayın, satılmıyor. Yani haberiniz olsun. Hiçbir şekilde satılmıyor. Santa var yüze. Yok ya. Gerek yok. Hemen arkadaşlar böyle güzel başka bir unit. Güzel kar yapabileceğimiz başka bir şey. Yok mu lan? Arkadaşlar drill'le flamethrower sanki elimde patlayacak gibi. Sanki. Şu drill'le şey satılsa da üç yüz gelse oradan altı yüz olur. yedi bak bin üç yüz desek bin dört yüz mü ne yani? Yani bin üç yüz elli mi falan öyle bir elmasım olacak da işte satılmıyor arkadaşlar. İlla bir kere satarım da. Biraz fiyat düşüreyim. Bunu bir iki yüz elliye koyalım.
Bunu da kaça? yedi yüze koyalım. Tamam. Buradan da daha fazla düşmem. Bunları satılırsa satılsa, satılmazsa satılmasın. Arkadaşlar hemen bir şunları bir bitirelim. Yani güzel bir şey bulursam ya da şunlar satılırsa kaydı açarım. Hemen arkadaşlar hemen dirili satmayı başardık. Bakalım arkadaşlar alınacak böyle kar yapabileceğimiz kaçtı ya, bir dakika. doksana alalım. Bulduğum anda çektim. doksana. Hemen doksana aldık. Kaça koyalım? yüz kırk dokuz. Flamethrower da satıldı arkadaşlar. Hemen şu televizyon da bir satılsa çok güzel olur. Şey yok mu ya? Başka böyle güzel kar yapılacak. Satıldı arkadaşlar. Farm da satıldı. Çok güzel. Gerek yok. İki buçuk mu? Manyak adam. Alsam mı lan? Yok, gerek yok. Arkadaşlar hemen güzel bir şey bulalım. Sonra da videoyu kapatalım. Son bir güzel şey daha bulmak istiyorum. Ondan sonra hemen videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aha. Allah sanma sinister. Aldım gitti. Ben Versene. Versene. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben daha Sinister almayacağım. Bu elmas elimde kalsın. Arkadaşlar yorumlara işte bilen falan varsa yazın arkadaşlar. Sizce Sinister mı alayım yoksa biriktirip Upgrade Titan Sinema mı alayım? Old God mi alayım? Söyleyin arkadaşlar, yorumlarda yazın. Sizce hangisi daha mantıklı olur? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu like atın, kanala abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.